Beşiktaş'tan kontrollü ve kararlı deplasman zaferi. Karagümrük 0, Beşiktaş 2. Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında Fatih Karagümrük deplasmanına çıktı ve baştan sona kontrollü bir oyunla sahadan 2-0'lık net bir galibiyet elde etti. Siyah beyazlılar hem hücumda etkili anlar sergiledi hem de savunmadaki disiplinli performansıyla 3 puana uzandı. Teknik direktörün kadro değişikliğiyle ilk kez 11'de sahaya çıkan Jota Silva, maça damga vuran isimlerden biri oldu. 41. dakikada attığı golle Beşiktaş'ı öne geçiren Silva, sadece skora katkı yapmakla kalmadı. Yüksek temposu, presi ve hücumda yarattığı tehditlerle takımın en dinamik oyuncusu olarak öne çıktı. Bu performans, Portekizli oyuncunun Beşiktaş formasıyla daha çok sorumluluk alacağının işareti niteliğindeydi. Karşılaşmanın belki de kırılma anı 1. dakikada geldi. Beşiktaş'ın aleyhine verilen penaltıda Ivo Grbic, Cengiz Ünder'in vuruşunu çıkararak takımını daha maçın başında büyük bir tehlikeden kurtardı. Sadece penaltı değil, maç boyunca toplam 10 kurtarış yapan tecrübeli file bekçisi, Karagümrük'ün etkili ataklarını tek tek engelleyerek skorun korunmasında kritik rol oynadı. Grbic'in bu üst düzey performansı taraftarların büyük takdirini topladı. İkinci yarıda oyunun kontrolünü iyice eline alan Beşiktaş, rakip yarı alanda daha etkili olmaya başladı. 71. dakikada El Bilal Toure, Cengiz Ünder'in nefis asistinde topu ağlara göndererek skoru 2-0 yaptı ve maçı fiilen bitirdi. Toure'nin fizik gücü, ceza sahası içi yerleşimi ve bitiriciliği Beşiktaş'ın hücumda güven veren tarafı oldu.